Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir çeviri videosuyla karşınızdayız. Yine Aztekler. Aztekleri çok seviyorum. Ee, o kültürü bir ilgim var. Yani <laughs> seviyorum derken bir his, yani sevmek biraz ağır bir ifade oldu tabii. Ama bir ilgim var yani. Aztekler hoşuma gidiyor. O yüzden onunla ilgili, onunla ilgili bir e, cümle inceleyeceğiz bugün. Bir çevireceğiz daha doğrusu. Hemen geçelim. Narratives. Narratives anlatı demek sevgili arkadaşlar. Anlatı. E, narration falan da derler. Narratives, anlatılar. E, genelde e, yazılı olabilir anlatılar, değil mi? Sözlü olabilir ya da ikonografik olabilir. Yani şekillerle anlatılar. Değil mi? İşte mağara resimleri falan filan. Bugün de onlardan bahsedeceğiz biraz. Narratives in the Aztecs. Azteklerdeki, şimdi the koyduğumuz zaman bir şeyin başına arkadaşlar ve sonraki kelime çoğulsa eğer Aztecs, Aztekler demek. Mesela the British dediğimizde özellikle, mesela the British dediğimizde işte İngilizler kastetmiş oluyoruz. O yüzden başına the geliyor. Normalde derler ki özel isimlerin başına the gelmez. Aslında geliyor. <laughs> Böyle bir örneği var. Mesela the onları çoğul yapıyor. Yani topluluk ismi yapıyor aslında. Öyle diyelim. The Turks falan değil mi? Mesela Türkler. Tended to. Meyilli olmak demek. Meyilli olmak. Yatkın olmak da diyebiliriz. Azteklerdeki anlatılar yatkındı. Neye? Ne olmaya? Represented through the sequences of images. Ee, imajlar yani görüntüler, görüntü dizileri, dizi demek sequence. Görüntü dizileri aracılığıyla sergilenmeye yatkındı diyor. Yani ne var? İmajlar var. İmaj dediğimiz resim aslında. Yani örüntüler ya da görüntüler. Görüntüler dizi ya bir dizi görüntüyle anlatılmaya, bu gör, e, dizi görüntü aracılığıyla, through var bakın, aracılığıyla temsil edilmeye yatkındı, meyilliydi diyor. Ne yaparak? Using various, birçok ne kullanarak? Iconographic conventions. Iconographic dediği içerisinde ikonlar oldu olan ve grafikler olan iconographic. Bakın zaten iki kelimenin bir araya gelmesiyle oluşmuş iconographic convention. Yani içerisinde ikonlar olan, yani resimler olan aslında. Resim ve grafik olan. Ee, bunların toplamıyla beraber. Such as ne gibi? Footprints. Ayak izleri değil mi? Bakın mesela ayak izleri yap <laughs> yapamadım ama böyle ayak izleri mesela değil mi? Böyle ayak izleri yapıyorlarmış demek ki Aztekler. To show paths. Ha, yolları göstermek için mesela ayak izleri yapıyorlarmış. Değil mi? Yani ayak izleri olduğu zaman demek ki bu yolmuş o anlama. Onu göstermek için. Temples on fire. Yanan e, temple dediğimiz e, ne diyelim buna? E, Tapınak, tapınak. Ee, yani yanan tapınaklar değil mi mesela? Ne yapmış adam? İşte tapınak yapmış. Ee, cami yapacağım ben <laughs> ama yani çünkü aklıma başka tapınak gelmedi. Şu, o şeytan gibi oluyor. Şöyle yapayım. Cami olsun bu. Dur, çok kötü oldu, siliyorum. Mesela işte şöyle bir tapınak yapayım ya, dur. Tapınak mesela yapmış adam. İşte kubbeleri var. Ne bileyim şöyle şöyle olsun. Bunu mesela yanarak göstermiş. Ne için? To show conquest. Yani işgal ya da e, fetih göstermek için de ne yapıyorlarmış? Temple'ların yandığını resmediyorlarmış. Tamam mı? Yani ne anladık buradan? Sevgili <laughs> arkadaşlar, karıştı. Çok karıştırdım ya ortalığı. Şöyle bir temizleyeyim bir dakika. Tam böyle Türkçe moda mod çevirelim. Nasıl çevireceğiz bakın. Azteklerdeki anlatılar resim serileri, resim serileri ya da resimlerin bir araya gelmesiyle, aracılığıyla resmedilmeye ya da gösterilmeye yatkındırlar. Ne kullanarak? Birçok grafik bütünü kullanarak. Ne gibi? İşte ayak izleri, yolları göstermek için ayak izleri ya da fetihleri göstermek için ne? Ee, yanan, yanmakta olan e, tapınakları göstererek, değil mi? Ee, yani resimler kullanarak sevgili arkadaşlar ne anlatıyorlarmış? Hikaye anlatıyorlar. Yani aslında bu şeyler değil mi? Mağaralardaki resimler de aslında öyle birazcık değil mi? İşte mesela adam mızrak var elinde. İşte efendime söyleyeyim önünde aslan var. İşte aslanı kovalıyor falan filan. Oradan anlıyorsun ki avcılık yapıyormuş bunlar gibi. Bunu anlatıyor arkadaşlar. Diyelim e, bu çeviri videomuzu da arkadaşlar e, bitirelim. E, tabii burada aslında e, şu önemli mesela bu using mesela yaparak ederek anlamında ing geliyor. Tend to neydi arkadaşlar? Meyilli olmak, yatkın olmak anlamında. Şu E T C'yi de söyleyeyim. Et cetera demek. Et cetera vesaire vesaire ve benzeri gibi demek sevgili arkadaşlar. Ee, başka through'yu burada söyleyelim. Aracılığıyla, vasıtasıyla anlamında. Ee, başka var mı? Aslında her kelimeyi bilsek burada güzel olur. Various çok çıkar. Çok kullanılan bir kelimedir. Birçok demek, çeşitli demek. Diyelim birkaç kelimeyi de böyle özetledikten sonra videomuza veda edelim. Görüşmek üzere.